Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Tekrardan CyberFoot'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Tekrardan şöyle Galatasaray kariyerine devam edelim. Yukarıdaki bizim arkadaşlar. Aşağıdakini ben zevk olarak oynuyorum. Yukarıdaki video amaçlı. Yükle dedim. Şöyle şunu yukarı alalım. Yükleyelim. Yeni Malatyaspor'la evimizde maçımız olacak. Şöyle kadromuz da bu şekilde. Kerem'in değeri 32 milyon euro. Güzel, satabiliriz belki ilerleyen zamanlarda. Kerem'in değeri güzel. Barış'ın değeri güzel. Barış Alper'in, Bartu, Morutan ve Berkan'ın değerleri de aynı şekilde muazzam. Ve şöyle bir bakalım tekrardan. Victor Nelsson, Işıkkan, Marcao da aynı. Sacha Boey da aynı ve böylesine devam edelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Ligde bayağı bir kötü gidiyoruz. 4 maçta şöyle bir fikstüre bakalım. 4 maçta sadece bir galibiyet, bir beraberlik almışız puan olarak. Yani başka alamamışız. Evimizde Yeni Malatya, yani burada da 4 maç oynayacağım arkadaşlar bu videoda da. Direkt başlayalım şimdi, haydi bakalım. Yani 15 dakikaya sığdırabildiğim kadar ne kadar maç yapabilirsem haydi bakalım. 5-3-2'ymiş. 4-5-1 oynayacağım arkadaşlar bu videoda. Kaleci Muslera yine her zamanki gibi değişen hiçbir şey yok. Sağ bek Sacha Boey, stoper Marco Nelsson, Van Aanholt, sol bekte de sağ kanatta Morutan oynatayım. Sağ tarafta yani. Çünkü sol ayağıyla etkili vuruşlar da yapabiliyor. Defansif orta sahada Feghouli'yi alayım. Taylan çıksın. Pulgar ve Arda Turan'ı almayayım. Berkan da kalsın böyle. Solda da Ömer Bayram oynasın. Ya da Babel'i oynatayım. İleri hücumda da Halil Dervişoğlu oynayacak. Kerem bu sefer yedek olacak. Yedek girecek oyuna. Şöyle tekrardan başlayalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Orta sahamız yok. Yedek orta sahada da Emre Kılınç'ı alalım şöyle. Omar'ı çıkaralım şöyle. Emre Kılınç'ı alalım. Haydi bakalım. Penaltı vurucu Kerem. Kerem oynamıyor. Babel olsun. Penaltı vurucu Ryan Babel. Bu maçta takım kaptanı tabii ki her zamanki gibi Muslera. Seçtik köşe vuruşu Ömer Bayram. Ömer Bayram oynuyor mu? Oynamıyor. O zaman köşe vuruşu Patrick Van Aanholt. Patrick Van Aanholt'u da seçtik. Haydi bakalım. Galibiyet için çıkıyoruz. Şöyle sesi de bayağı bir kısalım. Ve başladık.
Yeni Malatyaspor Galatasaray. Kendi evimizdeyiz. Galibiyet bekliyoruz. Ve bu Olimpio Morutan attı. Pulgar da attı. Bravo Pulgar. Bravo Morutan. İlk yarı böyle bitiyor. %63 top oynamışız. Gerçekten bayağı bir iyi oynamışız. Üstüne oynamışız. Rakibin isabetli şutu yok. Tekrar ikinci yarıya geçtik şimdi. Dakikalar 68 oldu. Bir oyuncu değişikliği. Kerem girsin. Halil çıksın. Ve Ryan Babel'in yerine de Barış Alper oynasın. Sağ kanatta da aynı, sağ kanatta Barış Alper. Geri geldik. Bir oyuncu değişiklik hakkımız da var. Emre Kılınç girsin. Sofyan Feghouli çıksın. Erick Pulgar kalsın. Hadi bakalım galibiyet geliyor mu? Evet. Galibiyet geldi. Evkur Yeni Malatyaspor karşısında 2-0'lık galibiyet alıyoruz. Uzun bir süreden sonra galibiyetle tanışıyoruz. Gerçekten iyi geldi. İleri dedik. Bunlar da diğer sonuçlar. Haydi bakalım. 11 milyon euromuz var. 11,5 milyon euro kalsın. İleri dedik. Evimizde Trabzon. Aynen evimizde Trabzon. Bir 4-4-2 dizilişiyle oynayacağım. Kale, savunma dörtlüsü aynı arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Şimdi Taylan, Pulgar çıkıntı alacağım. Pulgar'ın yerine. Morutan, Berkan kalsın. Babel, Kerem iyi böyle. Aynen iyi böyle, tekrardan başlayalım. Takım kaptanı Muslera, penaltı vurucu. Hepsi de aynı şekil. Haydi bakalım başlayalım. Trabzonspor. Evimizde zorlu maç. Sacha Boey sarı kart. Kerem de sarı kart. Dikkatli olmamız lazım. Ve Ryan Babel attı. <laughs> Ryan Babel. Söylemedim ismini. Ryan Babel attı. İşte benim risk almamam lazım. Berkan attı. Bravo Berkan. İlk golü. Barış, Kerem ve Sacha Boey. Maalesef sol bek, sağ beki Ömer Bayram geçecek. Çünkü kırmızı kart yemelerini hiç ama hiç istemiyorum. 2-0'dır şu an durum. Korumamız lazım. 75'te değiştireceğim. Durduk. Bartu'yu aldım. Kim yerine? Taylan'ın yerine. Taylan yorulmuş. Böyle bir maç. Galibiyeti alalım. Hadi Galatasaray.
3-0. Bartu'yu sonradan aldık ama golümü de atarım diyor. 3-0. Ve 5. sıradayız. Bravo. Hedef şampiyonluk. Okan Buruk da geldi Galatasaray'a. İsmimizi değiştirebilsek Okan Buruk yapacaktım ama maalesef değiştiremedim. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. 3-0'lık Trabzonspor galibiyetinden sonra moraller yerinde takımda, antrenmanlara sağlıklı ve mutlu çıkıyoruz. Haydi bakalım şimdi deplasmanda Konyaspor. 4-4-2 dizilişi var. 4-4-2 savunma oynayacağım bu sefer. İkinci yarıda tüm ileri yapacağız. Taylan Çıkıldağ, Berkan 4-4-2 savunma. Aynı şekilde hiç fark etmiyor. Değişen hiçbir şey yok. Bu sefer Arda Turan'ı mı alsam? Yedeklere Olimpiy Morutan var. Morutan'ı alayım o zaman. Savunma yapıyoruz zaten. Ömer Bayram'ı almayayım. Kalsın böyle. Olimpiy Morutan kalsın aynen. Feghouli Pulgar değişikliği yapacağım şöyle. Haydi bakalım. Böyle başlayalım. Bir de defans ortası alalım. Bartu çıksın. Böyle başlayalım biz. Konyaspor deplasmanda. Haydi bakalım Galatasaray bu deplasmandan da bir galibiyet. 3'te 3 geliyor mu bu videoda? Ve 1-0 Taylan. Taylan Antalya'da atıyor. Dakika 10. Bravo Taylan. Sakin olup goller atmamız lazım. Ve ilk yarı böyle bitsin. Çok iyi. Bravo. Bravo Taylan. Biraz daha şut çekebilirsek bayağı bir iyi olacak. Geride de ikinci yarıya başladık. Durdum. Bir tane oyuncu değiştireyim. Morutan girsin. Feghouli, Barış, Babel. Devam ettik geriye doğru. O Morutan sakatlandı. Onun yerine Pulgar. Tekrar devam ettik. Haydi bir galibiyet. 1-0 olmaz. Bir gol daha. Bravo, bu da güzel. 3'te 3 oluyor. Bravo Galatasaray. Bravo Galatasaray. Şöyle bir durdurayım arkadaşlar. Bir ayar yapıp hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ayarı hemen yapıp geldim. 1-0'lık galibiyet aldık Konyaspor karşısında ve ligde 4. sıraya yükseldik. Yavaş yavaş böyle arkadaşlar liderliğe de yükselecek, liderliğe de yükseleceğiz. Şampiyon olacağız biz bu Galatasaray'la. Haydi bakalım Galatasaray şimdi Başakşehir. Video bu arada 9 dakika olmuş. Güzel ilerliyoruz. 4-4-2 saldırı bu sefer. Şimdi Feghouli'yi alacağım. Bartu çıksın. Çünkü Bartu daha tecrübeli bir oyuncu değil. Taylan çık. Pulgar gir. Mustafa Muhammed'i şöyle alayım ben Halil'in yerine. Böyle başlayalım.
Sol bek Patrick Van Aanholt yerine de Ömer Bayram. Bir şans verelim Ömer Bayram'a. Korner kullanan oyuncu da Ömer Bayram yapalım direkt böyle. Haydi bakalım Ömer. Haydi Galatasaray. İstanbul Başakşehir, Medipol Başakşehir maçı kendimizde. Çatli attı. Feghouli attı. Bravo. Bravo Feghouli. Anında karşılığını veririm diyor. Orada kalecileri sarı kart gördü. Volkan Babacan. Ve Ryan Babel. Ryan Babel 2-1. Bravo. Haydi Cimbom. Durduk. Kim sarı kart? Sacha Boey'i direkt değiştireceğim arkadaşlar. Hiç risk almayacağım. Maalesef sağ bek yedeğimiz olmadığı için Patrick Van Aanholt sağ bekte oynamak zorunda. Babel'i çıkardım. Mustafa Muhammed'i aldım. Geri geldim. Bir oyuncu değişiklik hakkım daha var. Haydi Galatasaray. Durdum. Çıkıldağ'ı oynatacağım. Pulgar çıksın. Hadi galibiyet. 4'te 4 mü geliyor videoda? Ve kazanıyoruz. 4'te 4. 4'te 4. 40.000 kişini mahcup etmiyoruz. Nef Stadyumunda. Bravo. İkinciyiz. Bravo Galatasaray. Comeback yaptık. Birinci dakikada Chadli'nin golüne engel olamadık ve Feghouli, Ryan Babel'in attığı gollerle 2-1 galibiyeti aldık. Başakşehir karşısında. Şimdi deplasmanda Antalyaspor riskli bir rakip. 4-3-3 oynayacağız bu sefer. Sacha Boey, Taylan. Güzel. Kadro güzel. Feghouli'yi yedeğe alacağım. Bartu'nun yerine. Pulgar girsin. Taylan. Babel, Kerem, Barış değil. Böyle başlayalım mı? Aynen böyle başlayalım o zaman. Mustafa Muhammed böyle başlayalım ya aynen. Haydi bakalım. Kim rakibimiz? Antalyaspor deplasmanda. Zorlu, zorlu Antalya deplasmanı. 3 puan gelir mi? Haydi Galatasaray. Dakikalar 20. Ve Veysel Sarı attı. 1-0 öne geçiyor Antalyaspor bu golle. Ve Hacı kırmızı kart. Bravo. Hadi bir gol. En güçlü adamlar kırmızı kart gördü. Berkan attı. Bravo Berkan. Bravo Berkan Kutlu. Ömer Bayram, Patrick Van Aanholt değişikliği. Hadi lütfen. Durdurduk. Feghouli, Berkan ve Babel, Halil. Haydi. Hadi bir galibiyet. Beraberlik lütfen olmasın.
Son dakika gelmedi. Deplasmanın zorlu olacağı zaten belliydi. Özellikle Haji Wright'ın kırmızı kartından sonra ilk yarının bitimine 5 dakika kala kırmızı kart gördü Haji Wright. Berkan attı sonra da. Galibiyet bizim için önemliydi ama maalesef alamadık. Sağlık olsun diyelim. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Evimizde Alanyaspor. İleri dedik tekrardan hızlıca 4-3-3 savunma bu sefer arkadaşlar. Stopere Marco Nelson'u çıkarıp Alparslan'ı koyacağım bu sefer. Bir değişiklik yapacağız. Hatta şöyle mi yapayım? Alparslan Nelson yapacağım. Sağ bek kalsın, beklerimiz aynı. Morutan olacak Pulgar'ın yerine. Böyle başlayacağım arkadaşlar maça. Bu arada Gomis'i de oynatalım. Barış Alper'in yerine. Barış'ı da Mustafa Muhammed'in yerine. Haydi bakalım. Böyle başlayalım. Kendi evimizdeyiz Alanyaspor. Galibiyet şart. Patrick Van Aanholt. Patrick Van Aanholt attı. Durum 1-0. Dakikalar 35. Ve ilk yarıyı 1-0 önde tamamlıyoruz. Bravo Galatasaray. İkinci yarıdayız şimdi. 2-0 Efecan Karaca kendi kalesine atıyor. Durdurduk oyunu. Pulgar girsin. Taylan çıksın. Babel, Halil ve Gomis. Barış Alper değişikliğiyle devam ediyoruz. Dakikalar 70. Alparslan Öztürk sarı kart gördü. Dikkat et. Alparslan, dikkat edelim ve 3-0 Barış Alper. Şu anda bu videoda hiç mağlubiyet izi görmedik. 3-0 Alanyaspor'u kendi evimizde mağlup ediyoruz. 41.402 taraftar. Ve lideriz. Ve lideriz. Uzun bir aradan sonra lideriz. Bravo Galatasaray, <laughs> bravo. Haydi bakalım şimdi. O Ziraat Türkiye Kupası video kaç dakika? 14 dakika. Şimdi bu videoda bu maçta son olsun arkadaşlar. Son 32 turu Ziraat Türkiye Kupası. Adana Spor'la 4-3 savunma. 3-5-2 oynayacağız arkadaşlar. Çok değişik bir diziliş biliyorum. Şimdi Victor Nelsson yorulmuş. Onun yerine arkadaşlar Alparslan'ı almayacağım. Semih Kaya'yı alacağım Victor Nelsson'un yerine. Başka kim var? Sağ bek Sacha Boey. Sağ beki Sacha Boey'un yerine de Omar'ı alacağım. Berkan yorulmuş. Emre Kılınç değil. Feghouli'yi alacağım. Sol beke Ömer Bayram'ı alacağım. Yani sol kanata. Kerem çıksın. Barış girsin. Yok hayır. Mustafa Muhammed oynasın. Pek oynayan birisi değil. Zaten oyunlarda da maçlarda da Morutan'ı çıkaracağım yedeklerden. Arda Turan'ı alacağım. Stoper eksiğimiz yok. Tamam. Böyle maça başlayacağız. Adana Spor Ziraat Türkiye Kupası son 32 turu.
Aynen son 32. Aynen son 16'nın birincisi. Birinci maç. Aynı zamanda da videonun son maçı arkadaşlar ve maça başlıyoruz. Adana'dayız. Ryan Babel. Ryan Babel atıyor. Durum 1-0. Rahat bir 2-3-0 alırsak bayağı bir iyi olur bizim için. Oo. Marco kırmızı kart. Kötü oldu bu. Devam ediyoruz. Yapabileceğim hiçbir şey yok. İlk yarı böyle bitti. Kötü oldu bu Marco için. Ve Ömer Bayram. Bravo Ömer. Durdurduk. Stoper. Oynalarım Işıkkan yok. Semih çıksın. Devam ettik. Durdurduk. Barış girsin ve Arda Turan. Şöyle bir kadroya tekrardan bakalım. Devam ettik arkadaşlar. 2-0 öndeyiz. Ve videonun son maçında da galibiyeti alıyoruz.
Başak Ev Eğitim Kurumu'ndan Adana'da bir ilk daha. Üniversiteyi kazan, iPhone 13 hediye. Detaylı bilgi için kurumumuzu arayabilir veya web sitemizi ziyaret ederek öğrenebilirsiniz.
Şöyle kapattık. Şimdi galibiyeti almışız. Aldık. Marco kırmızı kart gördü maalesef. Videonun son maçıydı arkadaşlar. Ara transfer dönemine denk geliyor büyük ihtimalle. Yani şöyle bir bakalım. Bu arada videonun devamı Adana Demirspor deplasmanı ile devam edeceğiz. Yine Adana'dayız. Fikstür dedik. Büyük ihtimal Sivasspor maçında yani iki video sonra transfer yapacağım. Oyuncuları da satacağım. Oyuncu da satmayı düşünüyorum. Çünkü ara transfer dönemine denk geliyor. Gerçeği o ayarla yaptığımı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Fikstür de şöyle. Karagümrük ya da Sivas maçında transfer yapmayı düşünüyorum ve oyuncu satmayı da düşünüyorum. En az 3 oyuncu satıp 3 oyuncu alacağım. Videonun son maçıydı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.